Gençler merhabalar. Lewis formülü ile devam edeceğiz. Lewis formülünü aslında biz kimyasal türler arası etkileşimler ünitesinde dokuzuncu sınıfta görmüştük. E, fakat organik kimyada organik bileşikler genellikle kovalent yapılı oldukları için moleküller üzerinden ilerleyeceğiz. Biliyoruz ki molekül kovalent bağlı bileşik içeriyordu. Ee, şimdi başlayalım hatırlatmalarımıza. Lewis formülü dediğimiz zaman Lewis formülü gençler elektron nokta yapısıdır. Hemen şuraya belirtelim. Elektron nokta yapısı. Peki ben bu elektronları, e, noktaları nasıl yerleştiriyordum? Hemen bir örnek üzerinde devam edelim. Diyelim ki karbon altının e, Lewis formülünü nasıl yazdığımız zaman ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk gençler? Öncelikle elektronlarının dizilişlerini yazıyorduk. iki ve dört toplamı altı ediyordu. Ve şu son yörüngedeki sayı beni ilgilendiriyordu. İşte bu son yöründeki, yörüngedeki sayıya ben ne diyordum? Değerlik elektron sayısı diyordum. İşte bir atomun değerlik elektron sayısından yola çıkarak buradaki sayıyı nokta olarak göstermek benim için Lewis'ti. Hadi gösterelim. Karbon demek ki değerlik elektron sayısı dört olduğuna göre dört tane nokta yerleştireceğim. Fakat bunu yerleştirirken nasıl yapıyorduk gençler? Noktalarımız her zaman öncelikle tek tek yerleşiyordu. dört tane olacağı için bir, iki, üç ve dört şeklinde yerleştiriyorduk. Daha sonra ne yapıyorduk? Eşleştirmeye başlıyorduk. Bir tane de onunla ilgili bir örnek koyalım. Mesela diyelim ki oksijen sekiz. Hemen e, elektron dizilimini yazıyorum. ikiye altı. Son yörüngedeki altı neydi? Değerlik elektron sayısıydı. Değerlik elektron sayısı altı olduğuna göre oksijenin etrafında altı tane nokta yer alacak. Peki nasıl yer alacak? Öncelikle bu altı sayısını tek tek dolduracağım. bir, iki, şöyle gözükmedi, büyük büyük yapayım. üç, dört, beş ve altı. Gördünüz mü? Çiftleşmeye daha sonra başlamış oldu. Diğerleri de tek tek şeklinde kaldı gençler. Bunlar benim için neyi de ifade ediyordu? Lewis yapılarını ifade etmiş oluyordu. Şimdi bu Lewis formülünde iki tane kavramla karşılaşacağız. Bunlardan birincisi gençler ortaklanmış elektron ya da elektron çifti, bir diğeri ortaklanmamış elektron çifti. Bunlar ne anlama geliyor? Bunları bilmemiz gerekiyor. Ortaklanmış dediğimiz zaman gençler bağlayıcı elektron ya da elektron çifti aklıma gelecek. Yani bağ yapımına katılan.
Peki ortaklanmamış dediğimiz zaman o zaman da gençler ortaklanmamış demek bağ yapımına ya da bağ oluşumuna katılmayan olarak aklımızda kalsın. Bağ yapımına katılmayan diyelim. Şimdi bunu bir örnek üzerinde hemen size göstereyim. Bakın ben buraya hazırlamıştım. Bunun daha sonra zaten e, bir molekülün Lewis yapısı nasıl çizilir göstereceğiz ama öncelikle şu bağlayıcı ya da e, ortaklanmış ya da ortaklanmamış elektron çiftlerini nasıl e, tespit ediyoruz onu öğrenmemiz lazım. Şimdi baktığımız zaman iki tane oksijen var. Bu O iki molekülünün Lewis yapısıdır. Şimdi burada gençler ortaklanmış ve ortaklanmamış elektronlar ya da elektron çiftleri hangileridir, nasıl tespit ediyoruz? Ortaklanmış dediğimiz zaman neydi? Bağ yapımına katılan. Bakın şunlar, şu ikisi bir çift olmuş, bu ikisi bir çift olmuş. İşte ben buna diyorum ki ortaklanmış. Oksijenler ametal olduğu için ametal, e, ametaller ne yapıyordu? Kovalent bağ oluşturuyordu. Yani elektronları ortaklaşa kullanıyordu. İşte ortaklanmış ve böylelikle oksijenler arasında iki tane bağı oluşturmuş oluyor. Şimdi bunu dedikten sonra bakın buraya bir not yazıyorum gençler. Her bir çift için bir bağ oluşur. O zaman buradan yola çıkarak diyeceğim ki kimyasal bir bağ bir tanesinde iki tane elektron içerir diyeceğim. Ya da bir çift elektron içerir. Bir çift ikiye eşit olduğu için ya bir çift ya da iki elektron içerir diye yorum yapmış oluyorum. Peki ortaklanmış olanları bağ olarak gösterdim. Geri kalanlar ne olmuş oluyor? Tekrar aynı şu şekilde işaretlemiş oluyorum. İşte geriye kalanlar kendi kendine eşlemiş oluyor. Dolayısıyla bağ yapımına katılmadığı için bunların her biri ise ortaklanmamış oluyor gençler. Ortaklanmamış elektron çiftlerini oluşturmuş oluyor. Şimdi şu molekülden yola çıkarak bakın ne sormuş bana? Bağlayıcı elektron çifti sayısı. Lütfen kelimelere dikkat edelim. Elektron çiftini sormuş. Bağlayıcı demek neydi? Bağ yapımına katılan demekti. Hemen bakıyorum, bir burada çift var, bir de burada. Toplam iki tane çift e, elektron içermiş oluyor bağlayıcı olarak. Peki ortaklanmamış demek bağ yapımına katılmayan demekti. Bunun da elektron çifti sayısını bana sormuş. Hemen dışarıdakileri sayacağım. bir, iki, üç ve dört. dört tane de ortaklanmamış elektron çifti sayısı vardır diyeceğim.
Kelimelere dikkat ediyoruz çünkü elektron çifti diye sorabilir öncülde ya da elektron olarak sorabilir. Eğer bunu bana deseydi ki bağlayıcı elektron sayısı kaçtır diye, bir çiftte iki elektron varsa o zaman dört elektron olacaktı. Ortaklanmamış elektron sayısı kaçtır derse bir çiftte iki elektronsa dört çiftse dört kere ikiden sekiz elektron içerir şeklinde yorum yapmış olacaktınız. Unutmuyoruz. Bir de şunu lütfen bir bağın iki elektron içerdiğini unutmayalım. Devam edelim. Böylelikle ortaklanmış ve ortaklanmamış elektron çifti ne demek, nasıl buluyoruz? Bunları gördük. Şimdi Lewis'ten yola çıkarak ne demiştik? Ee, benim için önemli olan organikte moleküllerdi. Fakat moleküllerden önce Lewis yapısını pekiştirmek adına öncelikle bir elementlerin değerlik elektron sayısından yola çıkarak Lewis yapısına bakalım ve bağ sayısını oluşturalım gençler. Şimdi burada size tekrar bir not getiriyorum karşınıza ve dikkat diyorum. Eğer ki bir atom Lewis yapısındaki eşleşmemiş yani tekli bir elektron sayısına varsa o kadar bağ yapar anlamına geliyor. Bakın ne demek istemiş. Lewis yapısı X'lerin her birinin gösterimi karşınızda. Şimdi baktığımız zaman buna göre diyor ki eşleşmeyen yani tekli bir nokta varsa, tek bir elektron varsa o zaman o kadar bağ yapar diyor gençler. Baktığımız zaman mesela burada bir bağ yapacak. Burada iki tane olduğu için iki bağ. Burada üç tane tekli bağ olduğu için üç bağ. Burada ise dört tane noktam olduğu için dört bağ. Bakın buraya geliyorum. Şu kendini zaten eşlemiş. Dolayısıyla bu bağ yapmayacak. Ancak tekli olanlar üç tane olduğu için üç bağ. Burada da şu ikisi birbirine eşlemiş. Açıkta kalan tekliler iki tane olduğu için iki bağ. Burada da üçü birbirine eşlemiş. Açıkta bir tane olduğu için tek bağ. Burada hepsi birbirine eşlemiş. Yani soy gazlar, dolayısıyla bağ yapmayacaklar. Buradan yola çıkarak gençler aslında Lewis gösteriminde elektronların e, tekli olduklarının bağ sayılarını bulmuş olduk. Bir de grup numaralarını kodlayabilirsiniz. Tekli varsa eğer bir A, bakın sırasıyla sekiz A'ya kadar yazdığım zaman aklınızda kolayca tutabilirsiniz. Çünkü moleküller üzerinden Lewis yapısı yazılırken aslında önce bağ, bağ sayısını bilip bağı oluşturup daha sonra elektron noktaya çevirmek daha rahat oluyor. Böylelikle bir A grubu bir A, bir bağ sayısına sahiptir. iki A grubu iki, üç A üç, dört A dört, beş A artık e, şuradan itibaren zaten karbondu. Ametaller kısmına geçiş yaptığın zaman beş A'da üç bağ yapacak, altı A'da iki bağ, yedi A'dakiler ise bir bağ yapacak şeklinde aklımızda kodlamış olalım. Yine diyorum, Lewis yapısında bir atomun tek elektronu varsa o kadar bağ sayısına sahip olacaktır. Lütfen bunu unutmayalım.
Dedikten sonra gelin bakalım şunları başlayalım bulmaya. Şimdi gençler bir kere lityum buradaki atom numaralarını bizlere zaten sorular verecektir. Ezberlememize gerek yok. Ben sizin için şu şekilde yazmış olayım. Şimdi baktığımız zaman lityum üç. Değerlik elektron sayısı nasıl buluyorduk? Elektron nokta e, dizilişini yaptıktan sonra buluyorduk. Dolayısıyla lityum üç ise iki, bir şeklinde bitiyordu. Dolayısıyla son yörüngesinde burada bir tane elektronum olduğu için ne olacaktır bu? Değerlik elektron sayısı bir olacaktır. Yani lityumun etrafına gelip bir tane nokta yerleştireceğim. Peki bir tane noktayı gördüğüm için bir A grubunda bağ sayısı kaç olacak? bir olacak. Devam ediyorum. Berilyumun dörtmüş. iki, ikiden kaç gelecek? Değerlik elektron sayısı iki. Demek ki berilyumun etrafında iki tane nokta olacak. Bu noktayı ister yukarıya yazın ister yana yazın, hiç önemli değil. Sadece eşleştirmememiz gerekiyor. Öncelikle tek tek yerleştiriyorduk. Dolayısıyla açıkta iki tane elektron olduğu için bağ sayısı ne oldu? iki olmuş oldu. Bor beşmiş. Dolayısıyla iki, üç şeklinde ayırdım. Değerlik elektron sayısını üç buldum. Ve borun etrafına da gelip üç tane noktayı sırasıyla yerleştirdim. üç tane tekli noktam olduğu için bağ sayısı üç oldu. Karbon altı olduğuna göre ikiye dört olarak ayırdım. Buradaki değerlik elektron sayısı dört olmuş oldu. Ve karbonun etrafına gelip öncelikle tek tek yerleştirdim. Baktığım zaman dört tane açıkta nokta var. O zaman dört bağ sayısına sahiptir. Azotun yedi olduğuna göre iki, beş şeklinde dizdim. Değerlik elektron sayısını beş buldum. Azotun etrafına sırasıyla elektronları yerleştirdim. beşinci de şu kendini ne yaptı? Eşleştirmiş oldu. Açıkta kalanlar üç tane olduğu için üç tane bağ yapmış oldu. Oksijen ise sekiz olduğuna göre iki, altı ile bitti. Değerlik elektron sayısı altı olmuş oldu. Yani oksijenin etrafına altı tane noktayı şu şekilde yerleştiriyoruz. Artık ben el alışkanlığı olduğu için eşledim ama öncelikle tek tek yerleştiriyoruz. Açıkta kalanlar şurada iki tane nokta olduğu için bağ sayısı iki olmuş oldu. Flor dokuz olduğuna göre ikiye yedi, değerlik elektron sayısı yedi geldi. Florun etrafında bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın şunlar birbirini zaten eşleştirdi. Açıkta tek bir tane kaldığı için bağ sayısı bir oldu. Neon on olduğundan iki ile sekiz şeklinde bitti. Değerlik elektron sayısı sekizdi ve neonun etrafında bütün elektronları birbirini eşledi. Açıkta hiçbir tekli elektronu kalmadığı için sekiz A grubu zaten ne yapıyordu? Bağ yapmıyordu. Kararlı bir yapıya sahipti. Görmüş olduğunuz gibi E, elementleri tek tek baktığımız zaman şurada bağ sayısını nasıl bulduğumuzu e, bilmek önemli. Yine şu notu istiyorsanız karşınıza getireyim. Grup sayısına göre de bağ sayısını aklınızda tutabilirsiniz. Dediğim gibi moleküllere geçiş yapıyoruz. Moleküllerde önce bağ kısmını çizip daha sonra Lewis'e çevirmek daha kolay olacaktır. O yüzden lütfen bunu aklımızda tutalım diyorum. Haydi devam edelim moleküllerimizle. Şimdi baktığımız zaman moleküllerde Lewis formüllerini nasıl yazacağız gençler? Çok basit. Bakın şimdi normalde e, molekül olduğunda biliyorsunuz ki molekül kovalent bağ içeriyordu. Bir kere bunu unutmayalım. Yani ametaller arasında gerçekleşen bir e, bağdı. Biz buna molekül adını veriyorduk. Şimdi bunların Lewis'ine nasıl inceleyeceğiz? Gençler e, dediğim gibi öncelikle burada verilen her bir molekülün içerisindeki atomun, birazdan bunun farklılığını da göreceğiz. Bunların ne kadar bağ yaptığını bilirseniz önce çizgi bağ formülünü yazdıktan sonra Lewis'e çevirmek daha kolay oluyor. Birincisini önce noktadan bağ formülüne çevirelim. İkincisini ise ben size e, bağdan Lewis'e nasıl geçiş yapıyoruz onu göstereyim. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle hidrojenden burada iki tane varmış gençler. Şöyle kırmızı kalemi alayım. Bakın iki tane yapıda ne var? Hidrojen var. Hidrojenlerin her biri bir olduğu için aslında ben bunların her birinin Lewis yapısını çizerken değerlik elektron sayıları birebir bittiği için yani hidrojenden bir tane gelecek. Diğer hidrojenden de bir tane gelecek. Bunlar ametal olduğu için bakın açıkta kalan şu tekli elektronlar ne yapıyordu? Bağa katılıyordu. Dolayısıyla bu ikisi katılmış olacak ve karşımıza şu şekilde Lewis formülü oluşacak. İki tane elektronun ortaklaşa katılmış olduğu kısmı bağ yaptığını bildiğim için de ben bunu bağ olarak da çizgi bağ formülünde gelip şu şekilde ne yapıyorum? Gösterebiliyorum. Daha sonra gençler N ikiye bakalım. Azotun e, her biri kaçtı? Atom numarası ezbere bilmemize gerek yok. yedi. Bunun değerlik elektron sayısına baktığımızda ikiye beş, ikiye beş şeklinde buluyorduk. Değerlik elektron sayıları beş olduğu için her bir azotun etrafında beş tane elektronun yer alması gerekiyor. Fakat ben neyi biliyorum gençler? Bu azotun bakın beş A grubuna ait olduğunu biliyorum. beş A grubu kaç bağ yapıyordu? üç bağ yapıyordu. Bakın önce bağı çizeceğim, sonra Lewis'e dökeceğim.
üç bağ yapıyorsa ortamda kaç tane azot var? iki tane. iki tane azotu getirdim karşılıklı. E her bir azot kaç bağ yapacak? üç bağ. O zaman aralarına üç tane bağı yerleştirdikten sonra çizgi bağ formülüne göre ne oldu? Bağları göstermiş oldum. Şimdi ne yapacağım gençler? Her bir atom kendini neye tamamlamak zorundaydı? Oktete, yani sekize. Dolayısıyla bir bağda iki elektron varsa iki, dört, altı şeklinde biter. O zaman şöyle sekizini gösteririm. Diğer azot atomu da aynı şekilde olacak. Bu şekilde çizgi bağ formülü oldu. Şimdi bunu alıp Lewis'e dökebilirim. Lewis neydi? Bağların elektron nokta olarak gösterilmesiydi. Her bir bağda iki tane elektron olacaktı. Bakın şimdi azotları karşılıklı getirdim. Her bir bağı iki nokta olarak şöyle gösteriyorum. Altında da bu şekilde, bunun altında da bu şekilde. Açıkta kalan şu noktaları unutmuyorum gençler. Neden? Çünkü her bir atom bağ yaparken kendini ya dublete ya da oktete çeviriyordu. Bunu da aklımızın bir köşesinde ne yapalım? Tutmuş olalım. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ya önce Lewis'i yazıp bağa çevirirsin ya da bağı yazıp noktaya dökersin. Ancak bağı yazmak birazdan karmaşık molekülleri göreceğiz. Orada işinizi daha da kolaylaştıracak. Klor için hemen hızlıca yapalım. Gençler klor yedi A grubundaydı. yedi A grubu kaç bağ yapar? Bakın bir bağ yapar. iki tane kloru geldim. Karşılıklı bir bağ olarak yazdım. Bir bağda biliyorum ki iki elektron vardı. Hemen oktete tamamlamak için iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz şeklinde yazdım. E, Lewis'ini göstermek için ne yapacağım gençler? Şuradaki tekli bağı da nokta olarak gösterirsem zaten Lewis'i yazmış olacağım. Bakın şu şekilde ne olmuş oldu? İşlemlerim sonuçlanmış oldu. Şimdi dediğim gibi molekülü birazcık karmaşık olan e, durumlarda ne yapacağız? Evet, bu durumda hemen karşımıza bir notumuz daha gelecek. Burada da merkez atomu unutmayacağız. Merkez atom demek en fazla bağ sayısına sahip olan atom demek. O yüzden grup numaralarına karşılık gelen bağ sayılarını lütfen e, unutmayalım. Şurada tekrar size göstereyim. Bağ sayısıyla grup numaraları bakın karşılıklı. Bunları eğer ki bir şekilde pratiğe dökersek diğer molekülleri de çok çok rahat yapacağız gençler. Yine diyorum merkez atom demek en fazla bağ yapan atom demek. Şimdi peki bunları nasıl yapıyoruz? Hadi gelin bakalım. Şimdi baktığım zaman gençler karbon dioksit var. Şimdi bunun Lewis yapısını e, çizerken biraz önce ne demiştim? Öncelikle bağ sayılarını bilirseniz daha işiniz daha da kolaylaşacaktır. Şimdi nasıl olacak bu? Karbon gençler bize zaten verirler karbon.
altıya aitti. Oksijen de sekize. Buradan iki, dört, buradan da ikiye altı yazdığımız zaman karbonun dört A, oksijenin altı A olduğunu bilirsiniz. dört A grubundakilerin dört bağ, altı A grubundakilerin iki bağ yaptığını biliriz gençler. Şimdi değerlik elektron sayılarına baktığımız zaman, çünkü değerlik elektron sayılarından en sonda kontrolünü sağlayacağım. Şimdi karbona baktığım zaman karbon gençler dört bağ yapıyormuş. Ee, oksijen de iki bağ. O zaman karbonun merkez atom olacak. Bunu unutmayalım. Merkez atom. Çünkü en fazla bağ sayısına sahip. Bakın geldim merkeze karbonu yazdım. Kaç tane oksijen var? iki tane var. Bir sağına oksijeni, bir de soluna oksijeni bağladım. Şimdi karbonun dört A'da dört bağ yaptığını, oksijenin altı A'da iki bağ yaptığını biliyorum. Karbona baktığım zaman burada ikişer bağ yapmış oldu. Ancak dört bağ yapacak. Oksijenlerin her biri de iki bağ yapacak. O zaman ben şu karbonla oksijen aralarına birer tane daha bağ yaparsam böylelikle karbon dört bağını tamamladı. Oksijenlerin her biri de iki bağını tamamladı. Şimdi ne yapacağım? Her bir bağda iki elektron vardı. Oktete tamamlayacağım. Oksijen için soldaki oksijen iki, dört, altı, sekiz. Bu tarafa geldim. iki, dört, altı, sekiz şeklinde tamamlamış oldum. Şimdi bunu alıp Lewis'e çevirirsem bağları da nokta olarak göstereceğim ve işim bitecek. Oksijen, bakın bir bağda şöyle nokta olarak göstereyim. Oksijenlerin üzerindeki noktalarımı ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Böylelikle ne olmuş oldu gençler? Lewis yapısını çizmiş oldum. Şimdi buradaki değerlik elektron sayısından kontrolünü nasıl sağlayacağız? Gençler karbonun değerlik elektron sayısı kaç? dört. Oksijenin değerlik elektron sayısı kaç? altı. Peki bu yapının içinde kaç tane karbon var? Bir tane. O zaman değerlik elektron sayısı çarpı içerisinde yer aldığı kadar. Artı oksijen kaç tane var? iki. Değerlik elektron sayısı altı. altı çarpı ikiden yani bu molekülde toplam on iki, dört daha kaç edecek gençler? Ee, on altı. on altı elektrona tamamıyla sahip olması lazım. Hemen gelip sayalım. Bakın burada iki, burada dört, burada altı. Hop, hatayı gördük. Şurada yazmamışız. Oktete tamamladım. sekiz. Şuradakiler on, şu on iki. Bu on dört, bu on altı. Böylelikle toplamı kaç etti? on altı elektron etti. Bu şekilde de sağlamasını bulabilirsiniz. Alt tarafa geçelim. Alt tarafta gençler bakın hidrojen, karbon ve azot var. Hidrojen gençler birdir. Karbon altı, azot da yedi idi. Buradan değerlik elektron sayısı hidrojenin bir. Karbonun biraz önce bulmuştuk değerlik elektron sayısı dört. Azotun ikiye beş şeklinde bittiği için değerlik elektron sayısı beş etti. Bakın şuna göre bir işlem yapalım. Hepsinden birer tane olduğuna göre bir çarpı bir artı dört çarpı bir artı beş çarpı birden beş, dört daha dokuz, bir daha on. Yani bu yapıyı Lewis'ini yazdıktan sonra toplam on tane elektronu içermesi gerekecek. Şimdi ne yapıyorduk? Hidrojen baktığım zaman değerlik elektron sayısı birmiş. bir A grubunda tek bağ yapacak. Karbon kaç bağ yapıyordu? dört bağ yapıyordu. Azot beş A grubunda olduğu için üç bağ yapacaktı gençler. Bunları aklımda tutuyorum. Şimdi ne yapacağım? Geleceğim hemen çizgi bağ formülüne. Ee, peki en fazla bağ yapan hangisi? Karbon. Karbon ne olacak gençler? Merkez atom olmuş olacak. Karbonu geldim ortaya yazdım. Bir tane hidrojen bağla diyor. Bir tane de azotu bağla diyor. Bağladım. Fakat hidrojen bir bağ yapıyordu. Sıkıntı yok. Karbon dört bağ, azot üç bağ yapacak. Azot burada tek bağ yapmış. Hemen iki tane daha koydum. Azotun üç tane bağ yaptığını gördüm. iki tane yerleştirdikten sonra karbon da toplam olarak bir, iki, üç, dört bağını zaten tamamladı. Şimdi ne yapacağım? Dublet ve oktete tamamlayacağım. Hidrojen kendini dublete yani ikiye helyuma benzetmek ister. Dolayısıyla karbonla şu bağı kullandı. iki elektronu tamamladı. Ortaklaşa kullandığı için bunun etrafında herhangi bir şey yok. Karbon zaten dört bağını yaptı. dört çarpı ikiden sekiz elektronu tamamladı. Azot ise üç tane bağını karbonla yaptı. Yani üç çarpı iki elektronun altı elektronu tamamladı. Geriye iki elektronu kaldı. Hemen o iki elektronu da gelip şu şekilde ne yapmış oldum? Eşleştirmiş oldum. Şimdi bu yapıyın e, gelip şurada her bir bağı nokta olarak gösterince Lewis formülüne dönüştürmüş oluyorum. Hidrojenle karbon arası tek bağ olduğu için iki nokta, karbonla azot arasında üç tane bağ varsa şu şekilde altı noktamı ve azotun tepesindeki iki elektronu unutmuyorum. Peki sağlamasını yapalım. Bu yapım toplam kaç tane elektron içerecekti? on tane. Hemen sayalım mı? iki, dört, altı, sekiz, on. on elektronu tamamladı. Demek ki Lewis formülünü ben doğru bir şekilde yazmış oldum gençler. Hemen bir tane örnekle devam etmek istiyorum. Örneğimiz gelsin ve bu konumuzu noktalayalım. Bakın hidrojen, karbon ve oksijen atomları arasında oluşan C H üç O H e, bileşiğinin Lewis yapısını çizin demiş. Gençler burada vermiş. Hidrojen için biraz önce bulmuştuk. bir olduğu için değerlik elektron sayısı birdi. Karbon altıdan ikiye dört demiştik. Değerlik elektron sayısı dörttü. Oksijen ise ikiye altıdan değerlik elektron sayısı kaç geldi? altı gelmiş oldu. Şimdi baktığımız zaman hidrojen bir A'da, karbon dört A'da, oksijen altı A'daydı.
bir A'da olanlar bir bağ yapıyor. dört A'da olanlar dört bağ yapıyor. altı A'da olanlar iki bağ yapıyordu. En fazla bağ karbonda yer aldığı için karbonum ne olacak gençler? Merkez atom olmuş olacak, unutmuyoruz. Geldim karbonu merkeze yerleştirdim. Şimdi baktığımız zaman yapım C H üç O H. Şimdi karbonun yanında üç tane hidrojen var. Gelelim her birine bakın. Hidrojenlerimi üç tane bağ şeklinde yazdım. Hemen dördüncüsü oksijen. Oksijenimi yerleştirdim. Oksijene bir tane de bağlı hidrojenim var. Şimdi bunları yazdıktan sonra ne yapıyorduk? Hemen kendilerini oktete tamamlaması ya da dublete tamamlamasına bakıyorduk. Hidrojenler zaten bir tane bağı yapıyorsa gençler kendinin dublete tamamlamış oluyor. Karbona baktığımız zaman zaten dört bağını tamamlamış. Yani oktete tamamladı. Oksijene bakıyorum. Bakın burada bir, iki bağını yaptı. Her bir bağda iki elektron vardı. iki, dört, dört elektron. Kendini sekize tamamlaması için açıkta dört tane kalıyor. O zaman bir tepesine şöyle eşleşmiş elektron çifti, bir de aşağıya eşleşmiş elektron çifti koyalım. Buradaki hidrojen de kendini tamamladı. Şimdi ben bu yapıda şu bağ sayılarını, bağ yapılarını nokta olarak gösterirsem de Lewis'ini göstermiş olacağım. Yani hidrojenleri şu şekilde yazıyorum. Karbon ortada. Ne yapacağım? Bağları nokta olarak gösteriyorum. Karbon ve oksijen arasındaki şu bağı da nokta olarak gösterdim. Oksijenle hidrojen arasındaki bu bağı da nokta olarak gösterdim. Oksijenlerin tepesinde ve altındaki olan noktaları da gelip yazdığım zaman Lewis yapısını oluşturmuş oldum gençler. Şimdi bu bittikten sonra iki tane önemli notum var, bir hatırlatma. Bakın bunlardan birincisi e, berilyumun hidrojenle ve borun hidrojenle olan yapısında oktet boşluğu dediğimiz kısım oluşacak. Berilyuma bağlı olan iki tane gençler ne vardır? Hidrojen vardır. Şimdi baktığımız zaman her bir bağda iki tane elektron yer aldıysa iki, dört, ancak berilyuma gelip tepesine noktaları biz koyamıyoruz. Aynı şekilde borun hidrojenle olan yapısında da üç tane hidrojenlerimi gelip yerleştiriyorum. Her bir e, bağda iki tane elektron vardı. Toplam altı tane elektron etti. Ancak gelip de borun e, yanına iki tane elektron çiftini yerleştirmiyoruz. Böyle yapıya özellikle bu ikisi, buna dikkat edelim. Oktet boşluğuna sahip olan yapı olarak karşımıza çıkacaktır. Aynı zamanda şu iki A grubunda yer alan berilyumla üç A grubunda yer alan borun önemli bir özelliği var. Bunlar gençler iyonik bağlı bileşik oluşturmaz. Dikkat!
Hemen notumuzu alalım. Oluşturmaz. Buna lütfen dikkat edelim. Bunu dedikten sonra bir hatırlatmam daha olacak size. Şuradaymış. Gençler, bir de Lewis yapısında biliyorsunuz ki şu anda gerçi e, organik bileşiği ilgilendirmiyor ama aklımıza dursun. İyonik bağlı bileşiği gösterdiğimizde Lewis'in de metalleri kesinlikle nokta olarak gençler göstermiyoruz. Mesela hatırlatıcı olarak şu örnek üzerinden gidelim. Magnezyum burada çaprazlamadan gelen artı iki yükü vardır. Dolayısıyla magnezyum burada artı iki yüke sahip olur. Yanında klor yedi A grubunda yer aldığı için ne olacak? Ametaldir. Yani klorun her birini şu şekilde Lewis olarak gösterebilirim. Tamamının Lewis yapısında da gelirim. Kloru yazarım şu şekilde gençler. yedi A grubundakiler şurada çaprazlama yük yaparsak klor eksi bir yük alacaktır. Gelirim şu şekilde eksi biri yazarım. Yapıda kaç tane klor var? iki tane. Önüne ya da şu sağ altına ikiyi de yazdıktan sonra iyonik bağlı bileşiklerin Lewis'i hallolmuş oluyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu magnezyumu gelip iki A grubunda diye bulup magnezyuma bir, iki şeklinde elektron noktası gösterilmez. Sadece aldığı yük ifade edilir. E, Lewis yapılarında diyorum. Ve böylelikle konumuzu burada noktalıyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.